Bu arkamızda görmüş olduğunuz yer bizim SRF Üretim Merkezi, yani tehlikesiz atıklardan alternatif yakıt üretim ham madde merkezimiz. Bu merkezde ilçe genelinde toplamış olduğumuz hacimli atıkları kırıyor, parçalıyor ve sıfır atık yönetmeliği çerçevesinde toplamış olduğumuz bu atıkları depolama sahalarına göndermeyi istemiyoruz. Alternatif yakıt haline getirerek çimento fabrikalarına yakıt olarak gönderiyoruz. Vatandaşlarımızın öncelikle şunu bilmesi gerekiyor. Evlerde kullanmış olduğumuz bütün eşyaların mutlaka bir geri dönüşüm süreci var ve bunlar tekrar mutlaka ekonomiye yeniden kazandırabilecek bir süreç var. O yüzden bu doğrultuda mutlaka belediyeleri iletişime geçerek tüm atıklarının tekrar geri kazanım süreçlerine dahil olabilmesi adına yeniden ekonomiye kazandırılması, yeniden geri dönüşüme kazandırılması amacıyla belediyelerin toplama sistemine atıklarını vermeleri daha sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir katkı sağlayacak.